Sokak ortasında, alışveriş merkezlerinde bacak kadar kızların analarına söylediği kelimeleri, cümleleri duyuyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Bacak kadar kız sokak ortasında annesine saçmalama anne, manyak mısın anne, kes anne, bıktım anne, kapa şu çeneni anne, anne. Ne var geberisice diyesin geliyor ama bir şey diyemiyorsun. Ya cennetin ayaklarının altında olduğu anne ve manyak, anne ve kes, anne ve dırdır yan yana nasıl duruyor Allah aşkına? Ne hikmetse bu ergenlik döneminde kızlarımızın mesela konuşmaları bir tuhaf oluyor. Kelimeleri farklı kullanmayı ayrıcalık zannediyor mesela. Değil mi? Mesela evet demiyorlar. Evet. Evet ne? Kitabımı imzalıyorum liseli öğrencilere. Ne demesi lazım kızın? Teşekkür ederim hocam. Teşkür hocam. Ya teşkür ne? Adam gibi konuş. Liseli delikanlı erkek küfrediyor arkadaşına. Oğlum dedim bak arkadaşın sana küfrediyor. Yok hocam dedi, o beni çok seviyor dedi. Meğer ne kadar çok küfrederse o kadar çok seviyor.